Arkadaşlar, Tekno Ankara kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Tefal'in ekmek yapma makinesi. Nereden satın aldık? Açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Amazon'un Almanya mağazasından satın aldık ve gümrükler, vergi dahil bize geldi. Buradaki mağazada olmadığı için oradan aldık mecbur. Şimdi makinemizi az çok göstermeye çalışıp bir ekmek tarifi vereceğim size. Makinamızın herhangi bir penceresi yok. Kontrol panelimiz var. Burada ekmek programlarının Türkçe kısımlarını görüyorsunuz. Bu kutunun içerisinden çıkan bir sticker. İngilizceydi e, alttaki ya da Almancaydı hatırlamıyorum. Üzerine Türkçesini yapıştırdık. Kullanım kılavuzunda Türkçe olup orada da programlarını ayrıntı olarak yazması. Kapağını açtığımız zaman içerisinde görüyorsunuz bu şekilde yuvarlak bir e, döndürme kısmı ve ısıtıcı kısmı var. Haznesi de daha önce gösterdiğim gibi bu şekilde. Nasıl çalışıyor? Şu kısmı içeride sabit kalıp içerideki dişliyi döndürüyor. Hafif bir boşluk var. Bu yuvası alttaki yuvaya oturuyor. Çok gürültülü çalışmıyor. Altındaki çevirme bıçağımız mı diyeyim bu şekilde. Bunun içine direkt su koyarsak bu bıçak ekmeğin içinde saplı kalmıyor. İlk önce buraya yağ damlatırsak bıçak ekmeğin içinde saplı kalıyor. Bu sizin tercihiniz. Şu anda ben su dökerek e, hazne ile birlikte kalmasını istiyorum. Ekmeğe çıkardığımızda haznede kalıyor. Yani ekmekten tekrar çıkarmak için uğraşmıyoruz. Yapımına geçeceğim. E, programları çok anlatmaya gerek yok. Çünkü buradaki programlara göre menümüzden ayarlıyoruz. Diyelim birinci program neymiş? Tuzlu glutensiz ekmek. Biz burada tam buğday ekmeği yapacağız. Onu bunun için sekize getiriyoruz. Geçtik programı. sekize getirdiğimiz zaman iki saat kırk beş dakika olarak burada süreyi görmüş olduk. Sağında bir kilogram işareti var. Bu da yedi yüz elli gram ayarlı olduğunu gösteriyor. Buna basarak bin gram, beş yüz gram olarak değiştirebiliyoruz. bin gram aldığımızda iki saat elli dakikaya çıkıyor. Ama biz bugün yedi yüz elli gramlık ekmeği yapacağız. iki saat kırk beş dakika. Aklınıza şu gelmesin. Bu iki saat kırk beş dakika boyunca çok yüksek elektrik harcayacak. Öyle bir şey yok. Sadece pişirme ve sıcak tutma kısımlarında elektrik harcıyor. Ama en büyük elektriği pişirme kısmında harcıyor. O da bu iki saat kırk beş dakikanın içinde dahili olan.
Bu süreye de bakacağız. Şu an makineyi açtığımızda sekizinci programda orta ayar kabuk ayarında. Biz bunu buradan koyu kabuk veya açık kabuk rengi olarak ayarlayabiliriz. Yani dış kabuğundan bahsediyoruz ekmeğin. Biz bunu koyu kabukta bıraktık. Buradan istersek zaman kaydırmalı ayarda yapabiliyoruz. Yani üç saat sonra pişsin, beş saat sonra pişsin. Sanırım on üç saate kadar erteleyebiliyoruz ya da on beş. Daha sonra start'a bastığımızda ekmeğimiz pişmeye başlayacak. Bu zaman kaydırmayı şöyle anlayalım. Tüm malzemeleri sırayla koyduk. En üstte mayamızı bıraktığımız için mayamız malzemelerle karışmıyor. Yani suya, şekere temas etmediği için erteleme programı gayet güzel çalışıyor. Yalnız buradaki bir handikap şu. E, geç ayarladınız diyelim. Sabah ekmek istiyorsunuz. Ekmeği eğer düzgün karıştıramazsa, ki bazen oluyor, koyduğunuz un miktarlarıyla da alakalı, e, güzel sonuç alamayabilirsiniz. En güzeli gözlemleyerek ekmeği pişirmek. Şimdi tarifimize geçelim. iki yüz seksen beş mililitre suyla başlıyoruz. Bu makinenin ölçü kabı. Bunu ölçtüm. İlk önce suyla başlıyorum. Ben yağ ile başlamadım. Çünkü bıçağın ekmeğe saplanmasını istemiyorum. Eğer zeytinyağı veya sıvı yağ ile başlarsak bıçağımız ekmeğin içinde kalır. Onu bir aparatı var. Onunla çıkarmak zorunda kalırız. Arkadaşlar burada tarifler verildiğinde ilk önce sıvılarla başlıyoruz. Yani kitapçıkta da yazan o. Suyumuzu koyduktan sonra iki yemek kaşığı yağ. Makinemizin içinden çıkan ölçme kabıyla, küçük bir kabımız var. Onu da hemen göstereyim. Şununla yemek kaşığı kısmı, çay kaşığı kısmı. Ben bunları ölçerek kaplara bıraktım. Daha hızlı olması açısından. Ölçülerimiz zaten yemek kaşığı, çay kaşığı şeklinde. Yağımızı koyduktan sonra tuzumuza geldi sıra. Yani tuzumuz normalde rafine tuz veya hani doğal tuzlar kullanabilirsiniz. Biz öğütülmüş e, tuzların öğütülmeden önceki halini kullanıyoruz. Bu da bir buçuk çay kaşığı. Tuzumuzu da bıraktık. Daha sonra şekere geldi sıra. Şeker iki çay kaşığı. Bunu da bıraktık.
Şimdi sıra normal beyaz unumuzda. Bu normal beyaz unumuz, şöyle göstereyim burada. Bunu da tarttık. yüz seksen gram. Bu pasta böreklik un değil. Ekmek için özel unlar satılıyor onlardan ya da bizim aldığımız katmerin bir unu var. Onların hepsini ben göstereceğim. O undan. Bu da yüz seksen gram. Tahıllı ekmek yapıyorsanız beyaz unun ayarıyla oynamayın arkadaşlar. Bununla oynarsanız, bunu azaltırsanız ekmeğiniz kabarmaz, daha sert olur. Yani bu ince bir nokta. Bunu da boşalttık. Daha sonra tam buğday unumuzu boşaltıyoruz. İşte o da bu. Rengi biraz daha koyu. Bunu da boşalttık. Şimdi elli gram çavdar unumuz var. O da burada. Bunu da en üste boşaltıyoruz. En son arkadaşlar mayamızı koyacağız. Yalnız böyle bir tepe şekli oluştu ama biz bunu düzeltirsek daha faydalı olacak karışması açısından. Ve mayamız ne şekerle ne de tuzla temas etmiyor. Burası önemli. Bunu da içerisine bu şekilde biraz serpiştirirseniz güzel olur. on beş gram civarında ceviz ekleyeceğiz ama buradaki püf noktası makinemiz onu karıştırdıktan belli bir süre sonra bir sinyal sesi verecek. Ondan sonra cevizimizi koyacağız. Yani bu mecburi değil. Bu değişiklik olsun diye koyalım dedik. Şimdi malzemelerimiz tamam. Kapağımızı açıp haznemizi yerleştiriyoruz. Bu tutma telimiz böyle havada kalıyor. Yani bunu tutan bir şey yok. Haznemizin güzel oturduğundan emin olalım ve kapağımızı kapatalım. Yani kapağımızda tam oturmama gibi bir durum varsa bunun da güzel kapanmasını sağlayalım. Daha sonra ayarımızı kontrol ediyoruz. yedi yüz elli gram e, koyu kabuk, sekizinci programımız tam buğday ekmeği ve start tuşuna basıyoruz. Şu an karıştırma modunda. Sesimiz bu kadar. Gayet az bir sesi var. İlk çalıştırma modu kısa aralıklarla çevirme. O da şu şekilde diyeceğim ama buradan evet görebiliyor muyuz? Bu şekilde. Eğer unumuz ilk açtığımızda bu şekilde karışmıyorsa biraz yardımcı olun. Yani spatulanız varsa plastik spatulanız. E, bu zaten teflon olduğu için kesinlikle yapışmıyor. Teflonu da güzel.
Unları aşağı doğru biraz bastırabilirsiniz ama bunun karışma şekli şu an güzel. Belli bir süre sonra sürekli karıştırma moduna geçecek. Ona geçtiği zaman zaten hamuru toparlamaya başlayacak. Biz videoyu biraz hızlandıracağız bu aşamada, sizi bekletmemek için. Makine ile ilgili, tariflerle ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ayrıca yeni videolar için de bizi desteklemek isterseniz abone olmanız bizi sevindiriyor tabii ki. Tüm pişme aşamalarına bakacağız arkadaşlar ama şurası önemli. Hamurumuz dinlenme ve pişme aşamalarına geçtiğinde kapağını açmayacağız biz. Buradan gözlemleyeceğimiz bir pencere de yok. Belki makinenin bir eksisi olabilir ama e, cam kapaklı makineleri de incelediğimizde genelde oranın kir tuttuğunu, bazılarının camlarının düştüğünü, hasar aldığını gözlemledik. Arkadaşlar makinemiz uyarı verdi. Şimdi içine ne katacaksak fazladan malzeme, yani ceviz içi, çekirdek içi gibi onları katabiliriz. Şu an döküyorum. Bu şekilde karışacak. Güzel bir karıştırma yöntemiyle malzemeleri içine aldım. İzlemeye devam edelim. Ekmeğimiz pişti. Şu an sıcak tutma fonksiyonunda bir saat boyunca sıcak tutacak bizim ekmeğimizi. Hemen çıkarmayıp bir on dakika bekletirsek kendine gelmiş olur ekmek. Biraz içini çeker. Şimdi durduralım ve ekmeğimizi görelim. Evet arkadaşlar, bu ekmeğimiz neredeyse kabımızın seviyesine gelmiş durumda. Çok güzel kabarmış. yedi yüz elli gramlık ekmeğimiz. Şimdi ekmeğimizi çıkartalım.
Ekmeğimizi çıkartmak için şöyle bir aparatımız var. Bu karıştırma aparatını da ekmekten çıkarmaya yarıyor. Şu şekilde sıcak olduğu için tutup çıkartabiliyoruz. Şimdi buraya getirelim.
Çok sıcak olduğu için iki tane bezimizle bu kısmı eğip şu şekilde sallayarak çıkartıyoruz. Ve gördüğünüz gibi karıştırma bıçağımız makinemizde kaldı. Ekmeğimizin son hali. Şöyle yakından göstereyim. Gayet kabarık, güzel pişmiş. Koyu kabuktaki durumu bu şekilde. Bunu keserken de göstereceğim. Şimdi biraz dinlenmeye bırakalım. Bir saat sonra tekrar görüşeceğiz. Bir de olmazsa bunu tartalım. Kaç gram gelecek pişmiş hali. Tartımız burada. Ekmeğimizi koyalım. altı yüz yetmiş yedi gram geldi. Normalde bu yedi yüz elli gramlık ekmek ayarı ve verdiğimiz tariflerle. Ee, yaklaşık yirmi dakikadır makinenin içinde. Belki suyu biraz buharlaşmış olabilir. Yani uzun süreli makinede tutmak da iyi bir şey değil aslında. Evet, soğuduktan sonra görüşelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ekmeğimizi keseceğiz. Nasıl olduğunu göreceğiz hep beraber. Evet. İçi bu şekilde. Gayet güzel. Tam buğday ekmeğimiz. Afiyet olsun.